Şimdi <clears throat> zikrin ehemmiyetini anlatmak için zikreden bir kişiyi Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem diri bir insana benzetiyor. Zikreden diri bir insan. Zikreden insan diri insan gibidir. İstediği şekilde hareket eder. Zikretmeyen insan da ne kadar diri olursa olsun o da ölü insan gibidir. Yani Allah'ın yanında diri insan zikreden insandır. Allah'ı zikretmeyen de ölü insandır. Onun için Peygamber Efendimiz bunu anlatmak için şöyle buyurdu. Allah'ın zikredildiği ev ile zikredilmediği ev arasında ne fark var? Allah'ın zikredildiği ev ile bir ev var, orada Allah'ı zikrediyorlar. O ev demesi erkek, kadın, karı koca, oğlan, çocuk namaz kılıyorlar. Mesela zikrediyorlar. Bir evde var, orada da namaz kılmıyorlar. Bunun arasında ne fark var? Allah'ın zikredildiği ev ile zikredilmediği ev diri insan ile ölü insan gibidir. Zikredenler diri ev, ölmeyenler de zikretmeyenler de ölü gibidirler. Aynen. Yine Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Ebu Hureyre'den şöyle rivayet ediyor. Yani nasıl zikredelim? Mesela zikir nasıl olur? Zikir dilini damağına yapıştırır. Boğazı, nefesi ıranmadan, yani nefesiyle değil de dili ıranmadan, damağı ıranmadan, ses çıkarmadan kalbiyle Allah'ı zikreder. En makbul zikir budur. Ama diliyle de zikretmek isterse tek Allah Allah diye de zikreder ama o zaman diliyle zikreden adamın şöyle söylemesi daha uygun oluyor. Peygamber Efendimiz diyor ki kim günde 100 defa La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehül mülkü ve lehül hamdü ve huve ala kulli şeyin kadir. Demek ki bir günde 100 defa. Kim günde 100 defa La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehül mülkü ve lehül hamdü ve huve ala kulli şeyin kadir dedi mi 10 köle azat etmiş kadar sevaba nail olur bir. Kendisine 100 iyiliğin sevabı yazılır 2. 100 günahın cezası silinir 3. Bu yaptığı iş ertesi güne kadar kendisini şeytandan da korur. Ve kimse aynı işin fazlasını yapmadan hariç bundan daha faziletli bir iş yapmış değildir. Kim bir günde 100 defa Sübhanallah ve bihamdihi Allah'ı her türlü noksanlıktan tenzih eder, ona kendi hamdiyle hamd ederim derse bütün hataları deniz köpüğü kadar olsa bile silinir. Demek ki zikrin güzeli neymiş? La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mülkü ve lehul hamdü ve huve ala kulli şeyin kadir. Bir de Sübhanallah, Sübhanallahi ve bihamdihi. Sübhanallahi ve bihamdihi. Sübhanallah ve bihamdihi. Sübhanallah ve bihamdihi. Bunun tabi çeşitli şekilleri var. Sübhanallahu lazım ve bihamdihi de var. Bakma, Sübhanallah lazım de bir Sübhanallah ve bihamdihi de var. Sübhanallah'l azim ve bihamdihi de var. Şimdi bunun manasını şöyle yani. Mesela 100 defa la ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mülkü ve lehul hamdü ve ala kulli şeyin kadir dedi mi? Bir tek Allah'tan başka Allah yoktur. Mülk O'nundur. Hamd O'na mahsustur. O her şeye kadirdir. Türkçesi böyle demektir. Bunu demek ki günde 100 defa söylerse 10 köle azat etmiş kadar sevaba nail olur. Kendisine 100 iyiliğin sevabı yazılır. Yani 100 tane iyilik etmişse etmişin sevabı yazılır. 100 tane günahı affedilmiş şekilde günahı silinir. Ondan sonra ertesi günü, o günden itibaren ertesi güne kadar şeytan ona zarar veremez. Allah onu şeytandan korur. Yani zikrin mükafatı önden veriliyor. Müslim ve Tirmizi'de ise bunu bak mesela Buhari, Müslim, Tirmizi diyoruz. Buhari, Müslim'de böyle la ilahe illallah vahdehu la şerike lehul mülkü ve lehul hamdü ve ala kulli şeyin kadir yazı ya. Tirmizi'de ise şöyle yazdı. Ya Müslim ile Tirmizi'de. Buhari'de üçünde de böyle yazı var. Müslim'de, Tirmizi'de bir de mesela la ilahe illallah vahdehu la şerike lehul mülkü ve lehul hamdü yuhyi ve yumit ve ala kulli şeyin kadir. Onda bir de yuhyi ve yumit var. Demek ki Buhari'sindeki deminki söylediğimiz gibi Müslim ile Tirmizi'de ise la ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mülkü ve lehul hamdü yuhyi ve yumit ve ala kulli şeyin kadir diyene aynı yani söylediği şekillerinde iki rivayet olduğunu söylemiş oldu şimdicik. Evet. Bu yuhyi ve yumit demek de mesela ne demek onun manası? Bir tektir. Bir tek Allah'tan başka ilah yoktur. Mülk O'nundur. Hamd O'na mahsustur. Hayat verir, öldürür. Hayat verir ve öldürür ve her şeye kadirdir derse İsmail oğullarından 3 kişiyi azat etmiş gibi sevap olur. Yani eğer Mesela demin ki La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mülkü ve lehul hamdü ve alâ kulli şeyin kadir dediğimiz ne yaptı? Ona 10 köle azat etmiş sevabı yazıldı. Bir. Ondan sonra 10 tane günahı silindi. 2. Ondan sonra o kimse yarın ertesi güne kadar şeytandan korundu. Ama bir de mesela bir de yuhyi ve yumit derse ayrıca yuhyi yumit de derse o zaman ayrıca da İsmail oğullarından 3 köle daha azat etmiş gibi sevap yazılır. Evet. Ebu Hüreyre'den rivayet edilen bir hadis-i şerifte Peygamberim şöyle buyurmuştur. Yüce Allah'ı zikreden bir cemaat yoktur ki melekler onları kuşatmış olmadan, Allah'ın rahmeti onları ihate etmeden, kendilerine iç huzuru inmeden ve kendi nezdinde melekler arasında onları zikretmeden meclislerine devam etsinler. Yani oraya meclise devam ediliyorsa, yani orada zikreden bir cemaat var da meclise devam ediyorsa, muhakkak onları Allah'ın rahmeti ihate eder, kendilerine Allahü Teala iç huzur verir ve kendi nezdinde melekler arasında onları anlar. Bunlar olmadan katiyen onları yerlerinden kalkmazlar manasınadır. Yani zikredenlere böyle değer veriliyor. Bunu da Müslim Tirmizi rivayet etmiştir. Yine Ebu Hüreyre'den rivayet edilen bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz bir gün seferdeydi. Herkes seferde atının üstünde, devesinin üstünde zikredip gidiyorlar. Kimisi yayak zikrediyorlar. Herkesin zikrettiğini görünce birbirlerini geçiyorlar tabii develer. Efendimiz şöyle buyurdu. Sebakal müferridun kalu ve mel müferridun ya Resulallah. Ezzâkirin Allah'a ve zâkirat. Müferridun herkesi geçti. Yani orada mesela sefere gidiyor ki develer birbirini geçiyor. Hem zikrediyorlar hem geçiyorlar ya. Yarışta mesela nereye gidecekler bunlar? En ilkin cennete girme hususunda yarış ediyorlar. Kim geçti? Soruyor yani. Geçenler yani ilkin yanı cennete girenler çok zikreden kadınlarla çok zikreden erkeklerdir. Ne kadar? Erkeklerden de çok zikredenler en ilkin cennete girerler. Kadınlardan da en çok zikredenler cennete girerler. Çünkü sebekal müferridun. Allah'a çok zikredenler müsabakayı kazanırlar. Yani şimdi deve hızlanmasıyla olmuyor bu iş. Yani toplamına bakıyor yani demek getiriyor. Yani bak sahabeyine harpteyken bile zikre ne yapıyor Peygamber Efendimiz? Harpteyken bile zikre teşvik ediyor demeye getiriyorum. Ne bağırıyorsun? Ya evde mesela ben bunu dinliyorum ya, inanmazsın yani.
Videoya kulağım şöyle şey diyorum yani. Kendi kendime diyorum ki eşşoğlu eşek görüyor musun? Bağırmadığından böyle oluyor diyorum. Şimdi buraya geliyorum yine mesela ben kendi kendime diyorum o yine işitmiyorum. Şuna bağıran da yani bağırdım da çıkmadı diye desin mesela sesini. Nasıl oluyorsa, nasıl almak lazımsa bağıralım öyle çıksın. Hiç ses çıkmıyor. Neyse. Evet. Ebu Said radıyallahu anh şöyle demiştir. Hazreti Muaviye radıyallahu anh vahiy katibidir biliyorsun. Peygamber Efendimizin kayınıdır. Yani Peygamber Efendimiz Muaviye Ebu Süfyan'ın oğludur. Ebu Süfyan radıyallahu anh'ın oğludur. Sonra Ebu Süfyan Müslüman olduktan sonra yani Mekke'nin reisiydi o Ebu Süfyan. Mekke'nin reisi olduktan sonra iki defa harbe girmiştir. Birinde mesela harbe girmiş, harpte komutanlık yapmıştır. Gözünün birini çıkarmışlardır yani. Yani gazi olmuştur. Gelmiştir Peygamber Efendimiz'e Ebu Süfyan, Ya Resulallah gözüm çıktı yerine bir koy demişler. Sen bilirsin, istersen yerine koyan, istersen cennette olsan cennete girmene nişan olsun. Elinde gözüne var demiş, sen muhakkak cennete girersin demiş. O da demiş ki dursun öyleyse o zaman cennete nişan olsun demiş. Şimdi bunlar ahirete inanan insanlar. Muaviye de bunun oğlu. Vahiy katibi, yani bunun kızı Ümmü Habibe. Yani Ebu Süfyan'ın kızı Ümmü Habibe biliyorsun. Onun da şeyi kayını yani Ümmü Habibe'nin oğlan kardeşi de Muaviye. Muaviye şimdi şöyle diyor bak. Bir gün geldi mescidin kapısına girdi Muaviye. Yani Mescid-i Nebevi'nin kapısından içeri girdi. Mescitte yani halka olup oturan bir cemaate rastladı. Zikir halkası çevirmişler şöyle. Zikir halkası çevirmişler halka. Onlara sordu oradaki halka. Muaviye tabi vahiy katibi olduğu için peygamberden bir haber getirmiş diye herkes ona baktılar tabi. O da onlara dedi ki ne sebeple burada halka olup oturuyorsunuz diye sordu. Cemaate dediler ki Allah'ı zikretmek üzere buraya oturduk dediler. Yani mesela bir zikredecekler. Bizim hatma haceken yaptığımız gibi. Muaviye Allah için söyleyin. Ancak bu yüzden mi halka oturdunuz? Yemin ettirerek onlara sordu. Ya yemin ettirdi.
Onlar dediler ki vallahi bundan başka bir sebepten dolayı oturmuyoruz diye cevap verdiler. Muaviye dedi ki ben sizi bir şeyle itham ettiğim için yemin ettirmiyorum. Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem benim kadar yakın olanlardan biri yoktur. Yani peygambere ben çok yakınım, vahiy katibiyim. Ama benden de az hadis rivayet eden yoktur. Çok az hadis rivayet ederim. Fakat şunu söyleyeyim ki Resulullah bir gün çıkıp halka oturan bir cemaate rastladı. Böyle benim gibi size rastladığım gibi gözümle gördüm. Halka olup oturan bir cemaate rastlayınca onlara sordu. Niçin halka olup oturdunuz dedi. Onlar da dediler ki zikretmek için. Bizi İslam'a hidayet ettiğine ve bize ihsan ettiğine, nimetlere hamd etmek üzere oturduk deyince Allah için söyleyin, yalnız bunun için mi oturup da bu araya geldiniz diye onlara yemin verdi. Onlar da yemin ettiler. Vallahi yalnız bunun için toplandık dediler. Peygamberimiz dedi ki muhakkak ki sizi itham ettiğim için yemin ettirmedim. Ancak Cebrail bana gelip Yüce Allah'ın sizinle meleklere iftihar ettiğini bana haber verdi. Ben size haber veriyorum. Yani şimdi Cebrail geldi. Camide, mescitte oturan, zikri için oturanlardan dolayı Cenab-ı Allah gökteki meleklerin cemaatine bakın kullarım nasıl böyle zikrediyorlar diye kullarıyla iftihar ettiğini haber verdi dedi.